Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar sağlık bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sorularımızı çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmamızın ardından ilk sorumuzla başlayabiliriz. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Bakıyoruz. İçkilerin içinde etil alkol bulunmaktadır denilmekte. Doğrudur. Etil alkol içkilerin içinde kullanılan tek alkol olacaktır. O yüzden bu ifademiz doğru. 2. Afyon, morfin, kodein, metadon, halüsinojen tipi bağımlılık yapan maddelerdir denilmekte. Evet, bu ifadeler de doğru olacaktır arkadaşlar bizler için. 3'te arkadaş gruplarında ortaya çıkan madde bağımlılığının yaygınlığı bağımlılığa zemin hazırlar denilmektedir. Kesinlikle doğrudur. Bağımlılığa zemin hazırlamak ne olarak söylenebilir? Arkadaş grubunda ortaya çıkan madde bağımlılığı bağımlılığa oldukça zemin hazırlamaktadır. Akraba evliliğinde daima kalıtsal hastalıklar meydana gelmektedir. Yanlıştır. Daima dersek yanlış olur ama çoğunlukla dersek doğru olabilir. Ama daima kalıtsal hastalıklar meydana gelecektir diye kesin bir hüküm yoktur. Çekirdek aile anne, baba ve çok sayıda çocuklardan meydana gelmektedir. Bu ifademiz de doğrudur. Burada arkadaşlar çok sayıda çocuk sizi yanıltmasın. Çekirdek aile demek anne, baba ve çocuklardan oluşmaktadır. Çocuk sayısı belirtilmemektedir. O yüzden çocuk sayısını dikkate almıyoruz. İfademize doğru diyoruz. Test sorularımıza geldi sıra. Alkol bağımlısı kişilerde aşağıdakilerden hangisi görülür? İdrar azlığı görülmez. İdrar çokluğu görülür. Reflekslerin hızlanması yanlış. Refleksler azalır. Vitamin ve mineral fazlalığı da görülmez. Geçici bellek kaybı görülmektedir alkol kullanan kişilerde. Çizgili kasların kontrollü çalışması görülmez. Aksine kontrolsüz çalışması gözükmektedir. Geçici bellek kaybı gözüktüğünden dolayı cevabımız Denizli. İkinci test sorumuz. Aile planlaması yukarıdakilerden hangilerinin yaşamını daha yakından ilgilendirir? Doktorlar anne, anneyi tabii ki daha çok yakından ilgilendirecek. Babayı da aynı şekilde ve tabii çocukları da aynı şekilde ama büyük babayı pek olarak ilgilendirmeyecektir. Daha yakından dediği için anne, baba ve çocukları alacağız. Böylelikle 2, 3 ve 4 cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Anneni doğumdan sonraki 6 haftalık dönemi aşağıdakilerden hangisi? Anneliğin doğumdan sonraki 6 haftalık dönemine biz lohusalık demekteyiz. Bu da önemli bir bilgi arkadaşlar. Gebelik, nekahat, emziklilik, bebeklik değil, lohusalık cevabımız Bursa. 4. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi akciğerlerin mikroorganizmalar tarafından iltihaplanmasıdır? İshal, pamukçuk, sarılık, tifo, zatüre. Cevabımız D şıkkı zatüre olacaktır. Eğer akciğerlerden bahsediliyorsa ve mikroorganizmaların iltihaplanmasından bahsediliyorsa bu üçü bir araya geldiğinde zatürenin oluştuğunu ne yapmaktayız? Söylemekteyiz arkadaşlar. Cevabımız Denizli.
Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmanın ardından 5. test sorumuza devam edebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi kişi açısından hastalığın tanımıdır deniliyor? A şıkkı, kendisini hasta hisseden ya da hekim tarafından hastalık tanısı konmuş kişinin davranış biçimidir denilmekte. Yanlış. Bu hastalığın tanımı kişi açısından değildir. A'yı eledik. B'de bedensel ya da ruhsal durumdaki olağan dışı değişiklikler ve rahatsızlıklardır. Evet, bu bizim aradığımız ifadedir. Kişi açısından hastalığın tanımıdır. Sağlıklı ve uzun bir yaşamı keşfetmektir. Yanlış. Sosyal açıdan iyi olma durumudur. Yanlış. Beslenme bozukluklarına bağlı hastalıklardır. Yanlıştır. Cevabımız B şıkkıdır. Hastalığın tanımı B'de verilmekte. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kaba doğum hızının tanımıdır denilmekte? A şıkkı bir yılda meydana gelen ölüm sayısıdır. Yanlış. Bir yılda meydana gelen ölüm sayısının doğum sayısından çıkarılmasıdır. Yanlış. Tüm dünyada kullanılan bazı ölçütlerdir. Bu da yanlıştır, tanımı değildir. Nüfus araştırmaları sonuçlarının geliştirilmesidir. Yanlış. E şıkkı bir yılda meydana gelen canlı doğum sayısının aynı toplumun yıl ortası nüfusunun oranının 1000'le çarpımıdır denilmekte. Doğrudur. Bu ne demektir aslında? 1000 kişiye düşen canlı doğum sayısıdır arkadaşlar. Bu da nedir? Kaba doğum hızı olarak ifade edilmektedir. Cevabımız Edirne. 7. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sağlık hizmetlerinden biridir? Dünya Sağlık Örgütü sağlıkla alakalı bir örgüttür ama sağlık hizmeti veren bir örgüt değildir. Birleşmiş Milletler alakası yok. Koruyucu sağlık hizmetleri evet sağlık hizmetlerinden birisi olacaktır. Adı üstünde zaten. NATO'nun alakası yok. Avrupa Birliği'nin de alakası yoktur. Cevabımız Ceyhan. 8. Aşağıdakilerden hangisi 3. basamak tedavi hizmetlerinin özellikleri arasında değildir şeklinde olumsuz olarak sorulmuş bir sorumuz. A şıkkına bakalım. Hastaların üniversite hastanelerinde tedavi edilmesidir. Doğrudur. 3. basamak tedavi hizmetine üniversite hastanelerini örnek verebiliriz. B'de hastaların kanser veya ruh hastalıkları hastanelerinde tedavi edilmesidir. Doğrudur. Kanserler araştırma merkezleri de 3. basamak tedavi hizmetlerine girmekte. Hastanın ilk başvurduğu hekim ya da sağlık personelidir denilmiş. Yanlıştır. Çünkü bakın bu nedir? 3. basamak tedavi hizmetidir. 1'e 2'ye gidildikten sonra 3. olarak bu hizmete gidilmektedir. Eğer ilk olarak 3. basamak tedavi hizmetlerine gidersek orada yığılmalar oluşacaktır ve bu yığılmalarda hizmetin aksamasına sebebiyet verecektir. Buradaki 3. basamak tedavi hizmetleri daha çok profesyonel destek sağlamaktadır. Hastaların özel dal hastanede tedavi edilmesidir. Doğru. Bu kurumlara birinci ve ikinci basamaktaki hastaların başvurmaması gerekir. Evet, doğrudur. Başvurursa ne olur denildik dedik. Yığılma olur ve bu yığılmada hizmetin aksamasına sebebiyet vermektedir. Cevabımız Ceyhan.
9. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sağlığa etki eden çevresel etmenlerden biri değildir diye sorulmakta. A şıkkımız kimyasal etmenler ve bu nedir? Bir çevresel etmen olarak kabul edilebilir. Sonuçta çevreden gelmektedir. Temel madde eksiklikleri de aynı şekilde çevresel etmen olarak kabul edilebilirler. Psikolojik etmenler de çevresel olarak kabul edilebilmekte ama bünyesel etmenler kabul edilememektedir. Bu daha çok bireysel olacaktır. Çünkü neden? Bünyesel etmenler aslında genetik vesaire ifadeleri olacaktır ve bunlar da çevreden kaynaklanmamaktadır. Bu yüzden de çevresel etmen değillerdir. Biyolojik etmenler de çevreseldir. Cevabımız bize çevresel etmenler olmayanı sorduğundan dolayı Denizli şıkkı bünyesel etmenler gelecektir. 10. sorumuz, sağlık örgütlerinin belirlenmesindeki amaç aşağıdakilerden hangisi değildir? Olumsuz olarak sorulmuş. A şıkkı düzenli sağlık kayıtlarının tutulması doğru. Ülkelerin gelişmişliğini göstermesi doğrudur. Sağlık hizmetlerinin etkinliğinin ölçülmesi doğrudur. Sağlık hizmetlerinin ne düzeyde olduğunun belirlenmesi doğrudur. E şıkkı ülkelerin birbiriyle kıyaslanmasıdır, yanlıştır. Bu sağlık ölçütlerinin belirlenmesindeki bir amaç değildir. Önemli olan sağlık olduğundan dolayı ülkelerin karşılaştırılması bir önem arz etmemektedir. Deri temizliği için kaç derecelik su kullanılmalıdır diye sorulmakta 11. sorumuzda. Bu sorumuzu şöyle düşüneceğiz. İnsan vücudunun sıcaklığını 36,7-36,5 civarlarında düşünecek olursak deri temizliği için kullanmamız gereken suyun derecesi de ne vücut sıcaklığımızdan çok fazla ne de çok az olacaktır. Yani tam olarak bu aralıklarda olacaktır. 30-35 bizim için çok soğuk kalmakta. 35-40 tam aralığını sağlamakta gördüğünüz gibi ve bu yüzden de ideal sıcaklık seviyesidir. 40-45 çok sıcak, 25-30 çok soğuk, 45-50 çok sıcak gelecektir. Tam aralığı sağlayan ifademiz B şıkkı 35-40 derece olmalıdır. Vücut sıcaklığımızdan ne çok fazla ne de çok az olacaktır. Cevabımız Bursa 35-40 santigrat derece. Sıradaki sorumuz, el temizliği ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Olumsuz olarak sorulmuş. A şıkkı yemeklerden önce ve sonra eller yıkanmalıdır. Doğru bir ifade. Bu yüzden eledik. Tuvalete her girişte ve çıkışta eller yıkanmalıdır. Doğrudur. Doğru olduğu için bunu da eledik. Yanlışı aramaktayız. Eller suyla ve sabunla yıkanmalıdır. Kesinlikle doğru. Hele ki şu korona günlerinde oldukça önemli bir ifade. Başkasının havlusu kullanılabilir. Yanlıştır. Daha çok arkadaşlar kişisel havlular kullanılmalıdır. Eğer imkan varsa kişisel havlu kullanılması en doğrusu olacaktır. Başkasının havlusu kullanılması pek mantıklı değildir. Temizlik el yıkamayla başlar. Doğrudur. D'deki ifademiz yanlış olduğu için ve biz de yanlışı aradığımızdan dolayı cevabımız Denizli.
14. Tırnakların kesiminde aşağıdaki hangi yol takip edilmelidir? El ve ayak tırnakları düz kesilmeli. İkisini de düz kesmeyeceğiz arkadaşlar. İkisi de birbirinden farklı kesilmelidir. El ve ayak tırnakları dolunay şeklinde kesilmeli. Bu da yanlış. Gene ikisini de aynı kesmemeliyiz. El ve ayak tırnakları yarım ay şeklinde kesilmelidir. Yanlış. El tırnakları düz bir şekilde, ayak tırnakları yarım ay şeklinde kesilmelidir. Tam tersi. El ayakları yarım ay şeklinde kesilecek, ayak tırnakları ise düz bir şekilde kesilecektir. Bunun sebebi ise arkadaşlar ayak tırnakları düz kesilmeli ki oraya mikroorganizmaların girmemesi sağlanması açısından dolayı ayak tırnaklarını düz bir şekilde kesmeliyiz. Eğer burayı yarım ay şeklinde kesersek buradaki köşelerimiz gidecektir ve bu sayede de ne gelecektir? Mikroplar buraya giriş yapacaktır daha kolay bir şekilde. Bu yüzden el tırnakları yarım ay şeklinde, ayak tırnakları ise düz bir şekilde kesilmelidir. 15. ve son sorumuza geldi sıra. Yüz, boyun ve koltuk altı temizliği için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Olumsuz olarak sorulmuş. A. Her sabah ve akşam temizlenmelidir. Doğrudur. Her sabah ve akşam yüzümüzü, boynumuzu ve koltuk altımızı temizlemeliyiz. Su ve sabunla temizlik yapılmalıdır. Kesinlikle doğru. Yüzde geçmeyen sivilce varsa doktora başvurulmalıdır. Eğer geçmiyorsa bakın ne yapmalıyız? Bir destek almalıyız. Bir doktora başvurmalıyız. 2 günde bir temizlenmelidir. Yanlış. Şöyle bakacak olursak burada yüz var, boyun var, koltuk altı var. Yüzümüzü asla 2 günde bir temizlememeliyiz. Her sabah ve akşam temizleyebiliriz. Sık sık temizlememiz gereken bir organımızdır. Koltuk altı kılları kesilmelidir. Kesinlikle doğru ve olması gereken bir ifadedir. Hangisi yapılmamalıdır dediğimizde D şıkkı 2 günde bir temizlenmemelidir olacaktır. Yani temizlenmelidir. Doğrusu ise temizlenmemeli. Her günün sabah ve akşamı temizlenmelidir. Cevabımız Denizli ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından son olarak da yazı sitemiz olan yazılım.net adresimizden bahsedebiliriz. Bu yazı sorularımızda buradan da ne yapabiliriz? Bu yazı sorularımıza ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.